Selamlar herkese. Evinizde rahatlıkla yapabileceğiniz bir Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu Ramazan pidesi için dört bardak su, sekiz bardak da un kullanıyorsunuz. Ben unumu öncesinde bir güzel eledim. Sonrasında suyun bir bardağı sıcak kaynamış olacak, üç bardağı da normal oda sıcaklığında olacak. Bu suları bir kaba aldıktan sonra bir paket maya kullanıyorsunuz. Yani kırk gram yaş maya kullandım ben. Kuru da kullanabilirsiniz ama. Şimdi bu mayayı açtıktan sonra unu yavaş yavaş ilave ediyorum ve kaşıkla karıştırıyorum. Yani bu yoğrulmadan yapılan bir pide. Çünkü pide biraz daha cıvık hamur oluyor. Yani onu elle yoğurmak çok daha zor. Ama bir tane tahta kaşıkla kıvam vere vere yoğurduğunuzda gayet iyi bir netice alıyorsunuz. Ben şimdi burada unu yavaş yavaş koydum. Görüyorsunuz zaten. Ve bu böyle daha böyle cıvık, tam bir ekmek hamuru gibi değil. Ekmekten biraz daha cıvık bir hamur oluyor. Burada kamerayı kapamadım arkadaşlar. Yani sadece hızlandırdım çok fazla vaktinizi almayayım diye. Şimdi son unu koyduktan sonra tuz ilave ediyorum. Ben burada az tuz ilave ettim ama siz dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Çünkü hemen hemen bir kilodan bir tık fazla un gidiyor. Şimdi bunu bir güzel böyle havalandıra havalandıra karıştırıyorsunuz. Şu şekilde görüyorsunuz. Ben bunu yaklaşık bir beş altı dakika kaşıkla, e, yoğurdum diyeyim. Yoğurmadım da <laughs> karıştırdım aslında. Ve bu kıvama geliyor. Biraz daha böyle uzayan kıvam olacak. Biraz sonra karesi geliyor. Bu şekilde hem eliniz bulaşmıyor hem de çok daha rahat, çok daha pratik bir, e, hamur elde ediyorsunuz. Şimdi bunu bir güzel kenarlarını artık sıvamaya başladım. Yani kenarındaki hamuru da toplamaya başladım. Çünkü bunu dinlenmeye alacağım. Şimdi bunu bir güzel kenarlarını sıyırdıktan sonra üstünü streçle kaplıyorum ve yaklaşık, e, kırk beş dakika, elli dakika falan bir saat bekletebilirsiniz. Ben anam babam usulü <laughs> diyorum böyle sarmaya. Böyle sarın, sıcağıyla biraz kabarsın. kırk beş elli dakika sonra bakın hamurum ne hale geldi. O kadar güzel kabardı ki hatta streci patlatmış yan <laughs> taraftan, göreceksiniz şimdi. Taşmaya başlamış. Şimdi bunu tepsiye alacağım ama tepsiye biraz un serpebilirsiniz. Ee, bunu tepsiye aldıktan sonra cıvık olduğu için gene elinizle yoğuramıyorsunuz. Bezelere ayıracağınız zaman unu kullanacaksınız. Biraz sonra zaten kareleri geliyor. Bakar mısınız hamurun güzelliğine? Bayılıyorum hamurlu işler yapmaya. Bunu tepsiye aldıktan sonra göz kararı spatula ile bezelere ayırabilirsiniz. Ama bezeye ayırdığınız zaman, ki onun da karesi geliyor biraz sonra, Bolca un serpin ki çünkü o bezeye ayırdıktan sonra hafif katlama işlemleri olacak. O unun yardımıyla çok daha rahat katlayabileceksiniz. Şimdi ben burada, e, tezgahıma unu serdim. Böyle göz kararı hamur döktüm oraya. Burada yavaş yavaş böyle kenardan içe doğru bütün hamurları ala ala katlıyorum. Diğer tarafta da böyle bir, e, mutfak bezi veya işte masa örtüsü kullanabilirsiniz. Üzerine mutlaka un serpin. Çünkü arkadaşlar cıvık olduğu için bu, e, unun yapışmaması için zeminde biraz una ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi burada yaklaşık dört tane pide çıktı. E, bu pidelerin üç tanesi normal büyüklükte, bir tanesi daha ufak çıktı. Tam bölememişim. <laughs> Bunları böyle yu-, yuvaladıktan sonra veya beze haline getirdikten sonra üzerini kapatıyorsunuz. Orada da yaklaşık bir on beş yirmi dakika, e, o şekliyle mayalandırıyorsunuz. Yani burada gördüğünüz gibi üzerine de birazcık un serptim. Sonra böyle bezle kapadım. on beş dakika uyumaya bıraktım. Sonrasında üstündeki şifa denilen harcı yapıyoruz. Burada iki tatlı kaşığı un kullandım. Unun üzerine soğuk su, yani böyle yarım çay bardağı kadar soğuk su ilave ettim. Pütür kalmaması gerekiyor. Önemli olan bu. Bir tatlı kaşığı hemen hemen pekmez ilave ettim daha iyi kızarsın diye. Sonrasında da yarım bardak sıcak su ekledim ve iyice karıştırdım. Şimdi burada bezeleri alıyorum ve burada tam, e, kamera açısı biraz şey olmuş. Üstüne şifasını sürüyorum ve böyle elle şekil veriyorum. Burada istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Elinize alıp uzattığınızda daha büyük pideleriniz olacak. Daha ince pideleriniz olacak yani. Burada da biraz şekil veriyorum. Üzerine susam dökebilirsiniz. Şimdi ben bazı tepsilerin altına, e, kepek serptim. Kepekle de yapabilirsiniz. Unla da yapabilirsiniz. Yani kepeğiniz yoksa un serpin. Aynı işlemi tüm, e, bezeler için yapıyorum. Burada gene kepeğini serdim. Üzerine şifasını sürüyorum ve elimle, parmaklarımla şekil veriyorum. Sonra üzerine susamını ve isterseniz çöreotunu serpiyorsunuz. Ben burada çöreotu kullanmadım. Bunların hepsini yaptıktan sonra bu arada fırınınızı çalıştırın. Yani iki yüz yirmi derecede ısınmaya, e, başlasın. Bunları sırasıyla ben iki iki pişirdim fırında. iki yüz yirmi derecede takriben yirmi dakika, yirmi iki dakikada piştiler. Gördüğünüz gibi bu hale geldiler. Son derece de lezzetli oldular. Umarım siz de sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir ve evinizde denersiniz. Ben şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür edip beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.